Evet, herkesin merak ettiği sorulardan biri şarj hızları ve şarj şeyleri, süreleri. Şimdi Peugeot 308 aracımız %19 şarjla Trugo 180 kW'lık bir şarj istasyonuna giriyorum. Bakalım %80'e ne kadar zamanda çıkacağız. Evet, aracımızı şarja taktık. Bakayım, şu anda 19'da takmıştım, 50 oldu. Gördüğünüz gibi şu anda full. Benim aracım zaten maksimum 100 kW alabiliyor. Burada bu kadar işlem şeyleri olabiliyor. 100 kW ile doluyoruz. Şu anda mesela buna takılmayın. 54 dakika %100'e kadar diyor. O %80'den sonra yavaşladığı için. Bakalım şarj bitiminde gene göstereceğim. Bakalım %22 olduk bir daha. Evet. 100 kW ile alıyoruz. Bakalım ne kadar zamanda %80 olacak, onu da göstereceğim. Evet, taktığımızda %19'du. Gördüğünüz gibi 6 dakikada %40 olduk. 87 kW ile alıyoruz. Tahminen bu yükseldikçe, devam ettikçe biraz düşecek hızımız. Ama gayet iyi bir hızda alıyoruz. Bakalım %20'yi 6 dakikada alabilmişiz. Yani hatta 19'luk %22'yi 7 dakikada aldık. Bu da arabanın içinden görünüşü. Hızımızı biz şey olarak görmüyoruz. Yani şu anda saatte 500 kilometre gidecek kadar şarj hızı aldığımızı söylüyor. Hızı bu arabanın içinden bu şekilde gösteriyor gördüğünüz gibi. Şarjımız devam etsin bakalım. %80 olunca bakacağız kaç dakika sürdüğüne. Evet arkadaşlar, şarjımız %19'dan 80'e tam 26 dakikada doldu. Şarj hızımız %100'lerle, yani 100 kW'larla başlamıştı. Sonra 55 kW'lara falan düştü 80'e yaklaşırken. Gördüğünüz gibi uzun yolda da böyle bir ihtiyacımız olduğunda 180 kW'lık bir istasyondu bu ama benim tabii ki hızım maksimum 100 biliyorsunuz. Yani hani 26 dakikada %20'den 80'e geldik. Bu da sizin için bilgilendirici bir video olmuştur diye düşünüyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kanala abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Herkese bol elektrikli günler.